İşkence, insanlık tarihi boyunca varlığını sürdüren karanlık bir uygulamadır. İnsanlar binlerce yıl boyunca güç ve otoriteyi ellerinde tutmak için işkenceyi bir araç olarak kullandılar. Sadece fiziksel acı vermekle kalmayan bu yöntemler, aynı zamanda insan ruhunu kırmayı, iradeyi yok etmeyi ve korku salmayı amaçladı. Tarih boyunca işkence farklı toplumlarda, farklı şekillerde ortaya çıktı. Kimi zaman bir ceza, kimi zaman bir itiraf aracı, kimi zaman da bir gözdağı olarak kullanıldı. Zindanların soğuk taş duvarları arasında yankılanan çığlıklar, insanlığın en karanlık anılarına tanıklık etti. Bu uygulamalar sadece bireyleri değil, toplumları da derinden etkiledi ve korkunun gölgesini yüzyıllar boyunca üzerimizde tuttu. Tarihin her döneminde işkence iktidarın ve korkunun bir aracı olmuştur. Orta Çağ'dan antik uygarlıklara, modern çağlara kadar işkence yöntemleri sürekli değişti ve gelişti. Her yeni çağ, kendi acımasız icatlarını ve yöntemlerini beraberinde getirdi. Bu aletler, insan anatomisi ve psikolojisi hakkındaki korkunç bilgilerin ürünüydü. İnsan vücudunun en zayıf noktalarını hedef alacak şekilde tasarlandılar. Acıyı en üst düzeye çıkarmak için bilimsel bilgiyle birleşen bir vahşet sergilendi. Her bir yöntem, acıyı en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmıştı. Kimi zaman yavaş ve sistematik, kimi zaman ise ani ve şok edici şekilde uygulandı. Her biri, insanın sınırlarını zorlamayı ve iradesini kırmayı hedefledi. Bu yolculukta, insanlığın karanlık dehlizlerinde dolaşacak ve tarihin en acımasız icatlarıyla yüzleşeceğiz. Her bir köşe, geçmişin acı dolu hikayelerini fısıldıyor. Her bir alet, yaşanmış korkunç anıların sessiz tanığı. Şimdi geçmişin gölgelerine adım atalım ve bu acı dolu mirasın izini sürelim. İnsanlığın karanlık tarafını anlamak için, bu unutulmuş zindanlarda yankılanan çığlıkları ve tarihin derinliklerinde saklı kalan gerçekleri birlikte keşfedelim. En bilinen işkence aletlerinden biri, germe aleti, yani rack. Kurbanın el ve ayakları zıt uçlara bağlanır. Makaralar çevrildikçe vücut gerilir. Kaslar ve eklemler yırtılır, uzuvlar kopma noktasına gelir. Rack, hem fiziksel hem psikolojik yıkımın simgesiydi. Breaking Wheel, Orta Çağ Avrupa'sında halka açık infazların sembolüydü. Kurban, tekerleğe bağlanır ve demir sopalarla kemikleri sistematik olarak kırılırdı. Çoğu zaman, parçalanmış bedeniyle tekerleğin üzerinde ölüme terk edilirdi. Bu yöntem, iktidarın acımasızlığının canlı bir anıtıydı.
Demir bakire, işkence fikrinin ulaştığı en korkunç noktalardan biri. Tabutun içi, hayati organlara zarar vermeden acıyı uzatan çivilerle kaplıydı. Kurban, daracık alanda yavaşça ölüme terk edilirdi. Demir bakire, fiziksel acıyı psikolojik terörle birleştiriyordu. Testere işkencesi, en vahşi yöntemlerden biriydi. Kurban baş aşağı asılır, testereyle bacaklarından göğsüne kadar yavaşça kesilirdi. Kanın beyne hücum etmesiyle bilinç uzun süre açık kalırdı. Bu yöntem, insan bedenine duyulan saygının tamamen yok edildiği bir gösteriydi. Baş parmak sıkıştırıcısı ve but, küçük ama etkili işkence aletleriydi. Parmaklar veya bacaklar, metal plakalar arasında yavaşça ezilirdi. Acı, kontrollü şekilde artırılır, kurbanın direnci kırılırdı. Bu aletler işkencenin taşınabilir ve her yerde uygulanabilir olduğunu gösteriyordu. Su işkencesi, iz bırakmadan derin psikolojik yaralar açan, insanın en temel korkularını hedef alan bir yöntemdi. Tarih boyunca farklı medeniyetlerde, mahkumları itirafa zorlamak veya cezalandırmak için kullanıldı. Bu işkence, görünürde fiziksel bir zarar vermese de, kurbanın zihninde silinmez izler bırakıyordu. Kurbanın ağzına kalın bir bez tıkılır, ardından yüzüne yavaşça su dökülerek boğulma hissi yaşatılırdı. Her damla, nefes alma arzusunu daha da dayanılmaz kılardı. Alternatif olarak, kurbana aşırı miktarda su içirilir, midesi şişirilerek iç organlarına baskı uygulanırdı. Bu yöntem hem fiziksel hem de psikolojik acıyı bir arada yaşatırdı. Fiziksel iz bırakmasa da, ruh üzerinde kalıcı ve derin hasarlar bırakırdı. Kurbanlar, bu travmanın etkilerini yıllarca taşırdı. Su işkencesi, insanın hayatta kalma içgüdüsünü acımasızca kurbana karşı kullanır, nefes alma arzusunu bir silaha dönüştürürdü. İşkence sandalyesi, sıradan bir sandalyeyi korku aracına dönüştürüyordu. Yüzlerce çiviyle kaplı yüzey, oturmayı dayanılmaz bir acıya çevirirdi. Kurban sabitlenir, her hareketi yeni yaralar açardı. Bazen sandalye ısıtılarak acı daha da artırılırdı. Strappado, basit ama yıkıcı bir işkence yöntemiydi. Kurbanın elleri arkadan bağlanır, tavana asılır ve aniden bırakılırdı. Omuzlar yerinden çıkar, kollar kırılırdı. Bu işlem istenen itiraf alınana kadar tekrarlanırdı. İnsan vücudunun mekaniği ona karşı kullanılırdı.
Uykusuz bırakma, fiziksel iz bırakmadan zihni çökerten bir yöntemdir. Kurban, sürekli rahatsız edilerek uyuması engellenirdi. Günler geçtikçe halüsinasyonlar ve zihinsel çöküş başlardı. Amaç, iradeyi kırmak ve kurbanı manipülasyona açık hale getirmekti. Duyusal yoksunluk, kurbanı tüm dış uyaranlardan izole eder. Zamanla zihin, uyaran eksikliğine karşı isyan eder ve halüsinasyonlar başlar. Kişi, kendi zihninin içinde hapsolur. Bu yöntem, kimlik duygusunu yok etmeye yönelik modern bir psikolojik işkencedir. Elektrik şoku, modern çağın en yaygın işkence yöntemlerinden biri oldu. Elektrotlar vücudun hassas noktalarına takılır, düşük voltajlı akım verilir. Şoklar, kaslarda kasılma ve yanma hissi yaratır, psikolojik travmaya yol açar. Teknoloji, insanlığa değil, acıya hizmet ettiğinde korkunç sonuçlar doğurur. Stres pozisyonları, kurbanı uzun süre acı verici duruşlarda tutmaya dayanır. Kaslar yanar, eklemler ağrır, vücut titrer. Pozisyon bozulduğunda ceza uygulanır, döngü devam eder. Beden, kendi kendine bir işkence aletine dönüşür. Sahte infazlar, ölüm korkusunu manipüle ederek kurbanı psikolojik olarak çökertir. Kurban, infazın gerçek olduğuna inandırılır, son anda durdurulur. Bu süreç defalarca tekrarlanabilir, her seferinde dehşet yeniden yaşanır. Fiziksel yara bırakmasa da, zihinde derin travmalar açar. Uyku yoksunluğu, kurbanın biyolojik ritmini bozarak zihinsel direncini kırar. Sürekli kesintiye uğrayan uyku, kronik yorgunluk ve bilişsel bozulmaya yol açar. Kurban, basit soruları bile yanıtlayamaz hale gelir. Bu görünmez işkence, zihni yavaşça ele geçirir. Modern işkence, çoğu zaman psikolojik baskı ve manipülasyonla yapılır. İzolasyon, aşağılama ve inançlara hakaret gibi yöntemler kullanılır. İyi polis, kötü polis taktikleriyle kurbanın duygusal dengesi bozulur. Fiziksel yara bırakmasa da, benlik saygısını yok eden sinsi saldırılardır. Duyusal aşırı yükleme, kurbanı sürekli yoğun uyaranlara maruz bırakır. Gürültü, ışık ve rahatsız edici müziklerle zihin yorulur. Dinlenmek ve düşünmek imkansız hale gelir. Bazen yoksunluk ve aşırı yükleme teknikleri art arda kullanılır. Bu şok edici geçişler, zihinsel dengeyi tamamen alt üst eder. Kurban, dar bir alanda saatlerce veya günlerce hareketsiz tutulur. Fiziksel acı, klostrofobi ve çaresizlik hissiyle birleşir. Zamanla kaslar ağrır, panik ataklar başlar. Bu yöntem, iradeyi yavaşça tüketir.
Kurbanın sevdiklerine yönelik tehditler, en sinsi işkence biçimlerindendir. Kişisel bilgilerle yapılan tehditler, kurbanı korkunç bir ikileme sürükler. Suçluluk ve çaresizlik duygusu, en dirençli iradeleri bile kırabilir. Bu yöntem, doğrudan insan ruhuna yapılan bir saldırıdır. İşkence, insan onuruna karşı işlenmiş en büyük ve en affedilmez suçlardan biridir. Yüzyıllar boyunca, farklı toplumlarda ve dönemlerde, insanlara acı çektirmek için akıl almaz yöntemler geliştirildi. Bu karanlık uygulamalar, yalnızca bireyleri değil, tüm insanlığı derinden yaraladı. Tarih boyunca kullanılan işkence yöntemleri, insanlığın hem yaratıcılığını hem de acımasızlığını gözler önüne seriyor. Her bir alet, geçmişte yaşanan acıların sessiz bir tanığı olarak karşımızda duruyor. Günümüzde ise işkence, şekil değiştirerek varlığını sürdürüyor. Modern işkence biçimleri de en az eskileri kadar yıkıcı ve insanlık dışı. Fiziksel olduğu kadar psikolojik yöntemlerle de insanlar üzerinde derin yaralar açılıyor. Hiçbir gerekçeyle meşrulaştırılamaz. İşkence, insan haklarının ve insan onurunun açıkça reddidir. Uluslararası hukuk ve evrensel değerler bu suçu kesin bir dille yasaklamaktadır. Bu karanlık tarihi öğrenmek, geçmişte yaşananları unutmamak ve benzer acıların bir daha yaşanmaması için mücadele etmek, hepimizin ortak sorumluluğudur. Sessiz kalmak, suça ortak olmak demektir. İnsan onurunun evrensel ve dokunulmaz bir değer olduğunu asla unutmamalı, her koşulda savunmalıyız.